Doğu Türkistan'da kardeşlerimiz neler yaşıyorlar? Suriye'de Sednaya hapishanesini gördünüz değil mi? Yani neler neler çekilmiş yani orada. Bize Doğu Türkistan'dan bir heyet geldi, dedi ki hocam dedi, Suriye Sednaya hapishanesinde olanlar var ya dedi. Çarpı 2 Doğu Türkistan dedi yani. Çarpı 2, iki katı dedi. Şimdi adamın bir kitabı var. Amerika'nın kitabı olduğu için sen Gazze'den haber alabiliyorsun şu anda. Şu an Gazze interneti nereden kullanıyor? Ya Mısır'dan kullanacak ya Beni İsrail'den kullanacak. Allah'tan açıyorlar interneti de uygulamayı. Gazze'den de sen haber alabiliyorsun. Doğu Türkistan'dan mı haber alabiliyor musunuz? Zerre haber alamazsınız. Her yer kilit. Açmıyor çünkü adam. Ama Amerikan gavuru Çin'den ehven. Kurban kesilebiliyor mu Gazze'de? Arada kesilebiliyor. Ama çok pahalı. Çin ise kurban bile sokmaz Doğu Türkistan'a. İnsan sokmaz. Çin işe uyanmış. Demiş ki Doğu Türkistan'da camiye, cemaate gitmek yasak. Niye? Çin demiş ki Müslümanların en çok kuvvet bulduğu cemaat cami cemaat. Birlik ve beraberliğin sağlandığı yer neresi? Cami cemaat. O yüzden yasak ediyor. Oruç tutmak yasak. Gece teheccüd 3'te saat şey açtın, ışık açtın, yasak. Teravih camide kılmak yasak. Evin içerisinde Çinli bir gavur geziyor. Çinli bir gavur. Sen bugün babanın evinde rahat edemezsin. Evlendin diyelim, babanın evine gittin. Rahatça tişörtle gezebilir misin? Ayaklarını uzatabilir misin? Edeben uzatamazsın değil mi? Kendi evine daha rahat edersin. Evde ne babası ne kardeşi. Bir gavur var evde. Geziyor ortalıkta. Ya Rabbi Doğu Türkistanlı kardeşlerimize yardım eyle. Hayırlı kapılarını ihsan eyle. Çin zulmünden onları kurtar ya Rabbi. Sen kimleri kimlerin elinden kurtardın? Nemrut'u yıkan sen, Firavun'u yıkan sen. Bu zalimleri sana havale ediyoruz bunları ya Rabbi. Kahru mahvu perişan eyle ya Rabbi. Şu Gazze'yi kurtardıktan sonra Türkiye'mize Çin'i de yenmeyi nasip eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.